Planlama olmadığı için biz bilmiyoruz.
Manisa'nın Salihli İlçesi Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, Manisa basınıyla kahvaltılı basın toplantısında bir araya geldi. iki bin on dokuz yılından beri görevde olan Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, basın toplantısında önce Salihli'nin tarım ürünleri hakkında bilgi verdi.
Ee, Manisa'nın sahil ilçesi beş yüz seksen beş bin dekara sahip olan büyük bir ovaya sahip. Ana ürünümüz Sultaniye kurutmalık üzüm. yüz on sekiz bin dekarla en fazla ürünümüz Sultaniye kurutmalık üzüm. Akabinde seksen beş bin doksan bin dekar yakında çiftçi kayısı sistemine göre zeytin ağaçlarına sahibiz. Ee, kayısımız, eriğimiz, yazlık, kışlık sebze, kırk sekiz elli tür çeşit her türlü e, raflarda gördüğünüz, meyve sebzelerde gördüğünüz her türlü ürün Salihli Ovamızda yetişmektedir.
İhracat konusunda?
İhracatta da bizim sadece olarak sadece kuru üzümümüz var biliyorsunuz. Onda son iki üç yıldan beri de e, Poyraz Damları karpuzu, Gökçeköy karpuzu, Adana karpuzu dediğimiz e, karpuzumuz çok ünlendi. E, tadı, aroması diğer Adana'da, Çukurova'daki olan karpuzlarla eşdeğer olduğu için özellikle bu dönemde ve geçen sene Rusya'ya, e, Polonya'ya, e, Romanya'ya ihraç edildi.
Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, Salihli'nin tarımda yüksek bir potansiyele sahip olduğunu ve tarımda yaşanan sorunlardan bahsetti.
Şimdi geçen seneyle bu sene arasında o kadar büyük farklar var ki, e, örnek vereyim. Geçen sene bizim bağlarda olmazsa olmaz kullanmamız gereken, illa kullanmamız gereken, eğer iyi ürün almak, kaliteli ürün almak istiyorsanız e, atmamız gereken ürünler var. İşte D A P, üre gübremiz, ondan sonra e, ot ilacımız, bordo bulamacımız.
Cem Yalvaç, sulama, ilaç, gübre ve mazot maliyetlerinin yüksekliği ve iklim değişikliğinin tarımda ürün kalitesini düşürdüğünü hatırlattı.
Biz üzümleri sergiye seriyoruz. Sergi yerinde kuruması hızlansın ve güzel kurusun, tanesi, tanesi güzel gözüksün, rengi güzel olsun diye kullanmış olduğumuz potasa geçen sene iki yüz yirmi beş liraydı, şu an bin üç yüz lira. Yani bunlar olmazsa olmaz olanlar. Yani birçok girdi maliyeti çok arttı. En basitinden altı buçuk yedi lira olan mazot yirmi altı yirmi liraya buldu. Yani bundan dolayı da maalesef çiftçi zamanında tarlasında istediği ürünü alabilmek için istediği gübreyi, istediği ilacı atmıyor. Atamıyor. İmkan yok çünkü. Bu sefer ne oluyor? Hangi ürün olursa olsun hiç fark etmez. Kayısı da olsa, erik de olsa, e, bağ da olsa, badem de olsa, ceviz de olsa, zeytin de olsa hiç fark etmez. Hangi ürün olursa olsun çiftçi elindeki imkanları da kısıtlı olduğu için atamadığı gübresi, üreni, ürenin, ot ilacı, bordo bulamacını çok yüzde on, yüzde yirmi atabildiği için maalesef bu sefer ürün de kaliteli olmuyor. Ve bu direkt sebze meyve hallerine, hallere e, ve e, Marketlere yansıyor.
Tarımda planlı üretime acilen geçilmesi gerektiğini belirten Yalvaç, bu planlamanın çok gerekli ve basit olmasına rağmen Tarım Bakanlığı'nın bunu yapmadığını ifade etti.
iki bin on sekizden iki bin yirmi iki yılına kadar Manisa Ovası'nda altmış beş yetmiş bin dekarda örnek veriyorum bağ dikildi. Örnek veriyorum, bağ, bağ dikildi. Şimdi planlama olmadığı için biz bilmiyoruz. Yani bizler ilçe tarım il tarımlara ve bizlere tarımla ilgili politikalarını çok acil çalıştırarak yapılması gerekiyor. Biz her sene, her dönem, her, e, çiftçi olarak özellikle boş araziye yılda üç dört defa kışlıkta olmak üzere alan çiftçi şaşkın. Şimdi geçen sene otuz beş kırk kuruş domates yüzde altmış yetmişi tarlada sürüldü. Sürdük. Çünkü maliyeti, maliyetin, toplam maliyeti satmamıza engel oldu. Bu sene otuz üç lira, üç buçuk lira gördü, uçtu bu sene de. Şimdi seneye ne olacak? Seneye yine ekelim mi? Bu çok güzel para yaptı bu sene. Yoksa evvel sene gibi olur mu?
Niye yapılmıyor başkanım? Yani bu planlama niye yapılmıyor?
Yukarıdan Tarım Bakanlığı'ndan o. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çiftçinin iki tane kur-, kurum var. Bir Türkiye Ziraat Odaları Birliği, sekiz tane oda var. Bir de, e, Tarım Bakanlığı var. Bu Tarım Bakanlığı'yla çok da basit bir şey bence. Tarım Bakanlığı'yla Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımız yönetimi bir araya gelir. Herkes kendi evini süpürür diye bir olay var. Sahilde talimat gelir. Sahildeki işte tarım mühendislerimiz de bizim mühendislerimiz çıkarlar ovaya. Geçen sene iki bin yirmi bir yılında Ç K S'de nereye yapılmış, fiyatlar neymiş? iki bin yirmi ikide ne yapılmış, fiyatlar neymiş? iki bin yirmi üç çalışması çok rahat yapılabilir. Var, üretim var, çok büyük zararlı. Neden? İşte planlama yok. Bence Tarım Bakanlığı'nın, tekrar söylüyorum, yani hiç vakit kaybetmeden çok ivedi, çok hızlı bir şekilde bir planlama yapması gerekiyor. Biz sivil toplum kurumu olarak da biz devletimiz yanındayız. Bakanlığımız yanındayız. Biz de bu konuda hangi talimat gelirse gelsin sahaya çıkıp çalışırız yani. Sorun, sorun, sorun değil o.